Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için mükemmel görüntüler getirmiş olduk. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel galadan çok güzel görüntüler paylaştı ve Caner Yıldırım'la birlikte kameralara yakalanmış oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Caner Yıldırım sevgilisi, aşkı, hayat arkadaşı olan Gamze Erçel'in ayakkabılarını değiştirmeye yardım ediyor ve çok güzel görüntüler, çok romantik, çok samimi ortam ekranlarımıza gelmiş oluyor. Ve ben de sizler için mükemmel paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Ve daha da güzel, hoş görüntülerimiz ekranlarımıza gelecek. Sizler için her zamanki gibi mükemmel paylaşımlar yapacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.